Belçika tek kullanımlık elektronik sigara satışını yasaklıyor. Belçika, 1 Ocak 2025 itibarıyla tek kullanımlık elektronik sigaraların satışını yasaklayacak. Sağlık Bakanı Frank Vandenbroucke, bu adımın sağlık ve çevreye yönelik önemli bir önlem olduğunu belirtti. Vandenbroucke, elektronik sigaralar genellikle nikotin içeriyor ve bu nikotin bağımlılığa yol açar. Nikotin sağlığınız için kötüdür, bunlar gerçekler, dedi. Ayrıca bu ürünlerin plastik ve pillerinin çevreye zarar verdiğini ve tehlikeli atık kimyasallar oluşturduğunu vurguladı. Belçika, Avrupa Birliği ülkeleri arasında bu adımı atan ilk ülke olacak. Bu yasak, gençlerin elektronik sigara kullanımının artması ve çevreye verdiği zararlar nedeniyle alınan bir önlem olarak öne çıkıyor. Belçika, 18 yaş altındaki bireylere elektronik sigara satışını yasaklamıştı. Sağlık yetkilileri, elektronik sigaraların gençleri sigaraya özendirdiğini ve nikotin bağımlılığına yol açtığını belirtiyor. Ayrıca bu ürünlerin plastik ve pillerinin çevreye zarar verdiği ve tehlikeli atık kimyasallar oluşturduğu vurgulanıyor. Belçika'nın bu adımı, Avrupa Birliği genelinde elektronik sigara kullanımının azaltılması ve çevre kirliliğinin önlenmesi adına önemli bir adım olarak değerlendiriliyor.